Evet, şu an tren geliyor. Bakalım hangi model. Düşündüğüm model mi yoksa? Yok, değilmiş düşündüm. Bu hangi model? otuz bir. M T on beş bin dört yüz otuz bir geldi. Bunun kornası mükemmel. Evet arkadaşlar, tren kalktığında nerede kaldık ya? Çünkü makinisti bekliyorlar büyük ihtimal. Evet, şu an kalkıyor. Orta, o, o arka kapı kapanmadı. Arızalı herhalde. Ha, kapandı. Ve evet, bitti. Ve evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.